Çekiyorum şu anda.
Tamam, şu an başladı abi.
Beri gel. Beri gel konuşma.
Konuş bakalım abi.
Adıyaman Suvalı'dan Mehmet Toz'a selamlar. İstanbul'a tüm Suvalı halkına selamlar. Allah bereketini artırsın. Mehmet Toz. Komple çek. Mehmet Toz merhaba Mehmet Toz.
Daha görmedi herhalde.
Görüyor şimdi görüyor.
Görüyor mu? Ama görse belli olur.
O şimdi çekecek onu.
Cemal Şimşek ile canlı yayın. Devam et. Cemal Şimşek şey yapıyor. İzliyor şu an.
Yanaşa yanaşa.
Cemal Şimşek'e salladım abi.
Sen ya.
Vallahi.
Seni bulamadım ya, kaybettim beni ya.
Özlettin kendini ya.
Dur.
Gel hadi hadi hadi.
Her bici, her bici, her bici.
Hadi abi, hadi abi.
Hadi hadi.
Yukarı doğru kaldır. İyice yukarı doğru kaldır.
Mehmet Toz merhaba Mehmet Toz.
Daha görmedi abi Mehmet Toz.
Mehmet Toz hani izleyecekti. Bana canlı yayın yaptı, gözü izlemiyor mu?
Val Vallahi görmüyor abi. Zaten katılsa burada görür. Belli olur yani.
O şimdi şeyde gözüküyor değil mi o?
O sonra e, şey yaptığı zaman gene bakar.
Ha, görür yani kendisi.
He, görür. Şu an ama herkes seni duyuyor ya bu şekilde konuşmanı yani.
Öyle mi? Duysun.
He. Sıkıntı yok yani. Şu an Cemal Şimşek abimiz izliyor.
Gel beri gel.
Emekli arkadaşlar selam olsun. Suvar'dan selamlar.
Kim arkadaşlar? Arkadaşlar çek. Hadi çek.
Hacı merhaba de.
Hacı Bey merhaba de.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba beyler.
İzleyen arkadaşlara merhaba.
Bekir abi merhaba de.
Merhaba beyler. Kızılca'dan.
Evet. Kızılca'dan fıstık toplamada. Adıyaman, Besni, Suvarlı.
Ya bu Kızılca'da zaten kim kaldı?
He.
Böyle toplayacaktı.
Evet Bekir. Kaybolma ne kadar fıstık vereceksin ha?
Bu sene hasılat benim ya.
Alo.
Bu sene hasılat benim. Seneye de seneye de sen alırsın.
Alo. Bekir abi çıktı. Evet. Çalışıyor.
Çık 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 çık.
Ha, Mevlüt Emre selam demiş.
Ne oldu?
Ah.
Aleyküm selam. Selam sana.
Ee, Ahmet Askül kolay gelsin demiş.
He?
Ya bu
Eyvallah abimdir.
Ne?
Teşekkür ederim.
melefeler niye geri kaldı ya?
Hasan burada, Hasan'ın kişi çıktı burada, ne oldu? Hasan tövbe etti bir daha.
Devam et. Devam et.
Antep'e gideceğim.
Bunu çekek mi Bekir?
Mevlüt Emre bereketli olsun demiş.
He he.
Sen cevabını yaz. Eyvallah.
Yok, seni duyuyor zaten.
Eyvallah. Eyvallah.
Bugün yarın,
Mevlüt Emrah.
He, ben burada sana yazdıklarını söyleyeyim, sen cevap verebilirsin.
ya bugün yarın. Ne?
Onlar seni duyuyor.
Nereye alayım?
Canlı yayın yapıyor.
Aha.
Ya canlı yayın yapıyor, Facebook'ta canlı yayın yapıyor işte bak.
Devam et.
Tamam.
Hasan, abin istiyor lan.
He. He?
Çık oraya gelin, çık oraya.
Telefon açıp konuşalım.
Alo. Buyurun.
Ne haber Aslı Bey?
Valla canlı yayın yapıyorum şu an.
İyi. Nasıl oldu yani işin gücün, iyi mi?
La yoğun la hışım çıktı la.
Biliyordum zaten.
He.
Tahmin etmiştim zaten Hasan.
Vakkas abi kolay gelsin, bereketli olsun diyor Ahmet Ataman.
Eyvallah, eyvallah. Ahmet Bey.
Selam söyle. Selam söyle.
Suat'ım selam var.
Eyvallah Suat Bey.
He, duydun mu?
Eyvallah abicim sağ ol.
Sen ne yapıyorsun?
Daha çok Hasan ya.
Allah Allah.
Ee, yani bir yarına da var herhalde bizim iş.
Vallahi abi burada burada çok ya.
on kişi
Seydi hemen şu arkayı al. Arkayı al.
Allah Allah.
Bunu al al sen.
Şunu da al.
La burada bu maşallah Alper'in fıstığı da güzel çıkıyor ya.
Gel bakayım.
Bugün biter de altıdan biter, yediden biter.
Hadi.
Ha bitsin de sıkıntı yok Hasan.
He, aynen abi doğru söylüyorsun.
Beni gel bakayım.
Ee, sen sen yani sen, sen e,
Tarafa gel gel gidelim in aşağı.
Nereye gidiyorsun?
Ağaç dalın ucuna var hele.
Antep'e mi gideceksin?
Ne zaman?
Hani bugün yarın.
Niye, ne oldu ki?
Ne bileyim ben yani söyledi de hacı.
Nereye gidiyor bilmiyorum.
Yo ya ben belki Arzu'yu bırakırım ya.
Ha?
Gel, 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 gel.
Ha, o rahatsız ya.
Oraya gel, oraya gel.
Tamam tamam.
Nereye gidiyor nereye?
Gel, gel, gel.
Hasta bırakır gelirim ben.
Bura bura ha.
Ha konuşuruz akşam.
He tamam abi.
Oraya, oraya gönderir mi ki?
He?
Oraya gönderir değil mi?
Tamam hadi görüşürüz.
Yok ya.
Hadi görüşürüz abi.
Ha güle güle.
Buyur Zeynep.
Hasan fıstıkayı çekecek.
Ha çalışıyorum amca, daha sonra konuşalım tamam.
Arıyorum arıyorum.
He tamam.
Baştan mı çekeyim bu?
He.
Hasan.
Tamam.
Hasan nereden çekeyim? Hasan mı?
Tamam hadi. Şey, ee, Vakkas abi. Ahmet Ataman yardıma ihtiyacın varsa geleyim emmoğlu yazmış.
Eyvallah, teşekkür ederim Emmoğlu. Gel buyur, gel fıstık yiyin, gelin.
Alper!
Me Mehmet Toz.
Alper!
Daha Mehmet Toz izlemiyor abi. Daha Mehmet Toz şeye katılmadı.
Mehmet Toz katıldı yapıyor.
He yedi kişi var da Mehmet Toz yok.
Herkes katıldı, Mehmet Toz katılmadı.
He.
Boşta lan herkes gelsin. Rezillik diz boyu.
He.
He gel.
Yakma, yakma sıcaklar var, yakma.
Gel gel.
Eee torba yok.
Torba. Yeni torba getir hemen.
Hadi üç dört tane al da gel al.
Evet Hacı Bey kolay gelsin. Hacı Bey kolay gelsin.
Mehmet Tunç izliyor.
Mehmet Tunç. Mehmet Tunç merhaba. Evet ağa geliyor. Fıstık ağası geliyor.
Fıstık ağası geliyor da ha.
He.
Siirt ha.
Şey bir tane Suriyeli yazmış çok güzel diye.
Evet teşekkür ederim. Suriyeli kimse?
<laughs> Gözlüklü, saçı uzun.
He benim eleman.
He.
Benim eleman.
Çok güzel yazmış. Mehmet İlhan bereketli olsun emmoğlu yazmış.
Eyvallah. Dezoğlu eyvallah.
Sen vereceksin parayı. Kim verecek parasını versin, herkes topla versin.
Çuval getir çuval.
Tek başına ne uğraşacaksın? Tek gidiyor lan tebe gel.
Hacı Bey çek, Hacı Bey çekin, Hacı Bey.
Hacı Bey yorumları alalım.
Hacı Bey yorum yap.
İzleyen arkadaşlar selam olsun, Suvara'dan selamlar.
Eyvallah. Daha Mehmet Uz.
Ha Mehmet Toz yok abi.
Toz dumana karıştırdı.
Aslan çek.
Çekiyorum abi. Bereketli olsun emmoğlu.
Eyvallah.
İzliyor abi.
Eyvallah. Tamam çık oradan canlı yayın artık.
Furkan Topal afiyet olsun Vakkas abi yazmış.
Teşekkür ederim yeğenim. Bizim ev sahibinin oğlu.
He, tamam bitiriyorum.
Bitir.
Bir güle güle daha abi herkese.
Herkese selamlar, saygılar, güle güle.
Yeniden görüşmek üzere.